Tüp bebek yöntemi uygulandığı kişiye göre değişik gebelik oranları verebilmektedir. Burada gebelik oranlarını belirleyen en önemli faktörlerden biri kadının yaşı ve kadının sahip olduğu her iki yumurtalığındaki yumurta sayısıdır. Aynı zamanda erkeğin sperm durumu, spermlerinin sağlıklı olup olmayışı, sayısı, hareketleri ve morfoloji dediğimiz şekil bozuklukları da önemli bir yer tutmaktadır. Bugün ortalama olarak günümüzde tüp bebek tedavileri iyi merkezlerde yüzde elli ile altmış civarında gebelik verebilmektedir. Ancak tabii burada özellikle kadın yaşının çok önemli olduğuna bir kez daha vurgulama yapmak istiyorum. Çünkü kadınlarda otuz yedi yaşından sonra yumurta rezervi ve yumurta kalitesi hızla azalır ve kırk üç yaşından itibaren de bir kadının kendi yumurtalarıyla yeniden gebe kalma şansı önemli ölçüde düşmektedir. O yüzden bizim hanımlara tavsiyemiz özellikle gerek eğer yumurta dondurmak istiyorlarsa bekar kadınlar bu işlemi otuz yedi yaşından önce yaptırmaları, eğer evli iseler ve gebelik istiyorlarsa bu işlemi yine otuz yedi otuz beş yaşından önce yaptırmaları mutlaka gebelik oranlarını arttıracaktır.